Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Rankımız bakalım kaç? Bir dakika. Arkadaşlar rankımız Sasuke'nin elli puanı. İstatistiklerimiz yüz mat. <laughs> Çok mat oldu. Sebebi şu arkadaşlar. Vallahi çok eksi yedim ya, anlamadım yani. Arkadaşlar şöyle şöyle puanlar alıyoruz. on yedi sekiz. Burada iki tane sıfır sıfır oldu. Kadememiz şöyle, sıralamamızı göstereyim ben. Hatta ben de merak ediyorum çünkü ben de almadım. Ee, altı süper abi, vallahi süper. Çünkü ben as olduktan sonra Fatih olmak istiyorum. Ve bu da Sasuke'nin güzel güzel çok iyi. Şimdi arkadaşlar şundan sonra rütbeye mi giriyorduk ya? Hayır hayır, klana giriyorduk ha. Klan. Dükkana girelim, bir motor alalım abi, ondan sonra şey yaparız. Motorumuzu aldık abi. Tamamdır. Başka ne ya? Ha, şunu da alalım abi. Bir dakika. Primi de almak lazım. Yani şu mevcut olan şey. Bunu da alalım abi. Tamamdır arkadaşlar. Hadi oyunumuza geçelim. Let's go. Arkadaşlar oyunumuza geçtik. Şöyle oyunun sesini de yükseltelim biraz. Yo, oyun sesi yüksekmiş. Kulaklık bozuk galiba ya. Bu arada McLaren'ımıza bindik abi. <laughs> Herkes binmek istiyor. <laughs> Neyse. Bu arada oyun sesi çok düşük abi ya. Ama iyi ya, mikrofonda şey ya hani benim için iyi. Uçağı da katırdık ya, bu nedir ya. Bakalım kaç olacak. Bence bir on bin vardır.
Здорово, самолет. Есть по-русски.
sekiz bin dokuz yüz. İyi. Ses biraz şey ya, garip ama neyse idare edeceğiz artık. <clears throat> Şimdi her zamanki yerimizi biliyorsunuz arkadaşlar siz beni bizim. Bu arada puan korumamız da var. Puan korumamızı kullanarak oynarız. Şimdi biraz atlayalım abi. Bu arada eski kulaklığa göre çok biraz garip sesler ama neyse alışacağız. Bu biraz çok az sesi var ya ama idare edeceğiz artık. Gerçekten çok garip yani. Böyle sesi içten vermiyor yani, dışarıdan veriyor gibi oldu.
Hiç anlamadım ama neyse ya, boş verin. Aşağıda bir tane cisim var.
Watch out! Watch out! Enemies ahead!
Enemies ahead.
Рядом враги!
Allah ses biraz garip. Bu arada kulaklık neyse ya, boş verelim artık kulaklık. Arkadaşlar bu arada bu otuz dördüncü hesabı Fatih yapıyoruz. otuz beşinci hesabı kasacağız bundan sonra. Ee, otuz beşinci hesap kesin değil. Kastırmak isteyenler açıklama kısmındaki Instagram'dan ulaşabilirler. Eğer hesabınızı eğer bak altı gün içerisinde Fatih yaptırmak istiyorsanız bana ulaşın. Sadece üç yüz elli T L, Azerbaycan parası olarak da altmış bir manat. İsterseniz kastırabilirsiniz. Bu arada gerçekten sesler çok garip. Böyle istem vermiyor gibi oldu ama neyse. Vallahi bunun da kulak mikrofonu bozulursa artık e, satıcıyı şikayet etsem abi. Yani çok iyi mikrofon, e, kulaklık da yani bazen iyi oluyor bazen kötü. Aynı kulaklığı alıyorum bir de. Neyse artık ya, uzatmayalım. Şu aşağıdan biraz sıktı adam, onu vurmaya çalışalım diyecektim ve alan buraya ver. Çok, çok iyi. Adamın motoru var. Ciddi. Sanki biz hileyiz de hileyle takip ettik gibi oldu ama ses kasıyordum, oradan oraya gitti. Neyse yerimiz güzel abi, zaten aşağıda da motor var. Şey yaptığımız zaman alan buraya verir mi ya? Vermez ama neyse verir bence. Bekleyelim abi burada şimdi. Arkadaşlar ben şimdi kaydı kapatıyorum. Adam gelince atarım. Şöyle F P S'imizi de düşük yapalım tabii. Cihazımız az. Arkadaşlar alanımız şöyle verdi en son. yirmi dokuz kişi var. Ben oradan motor almaya korkuyorum ama yine de korktuğum şey yapmayı da korkuyorum. Motor hala var mı lan? Ana almışlar. Lan. Vallahi almışlar ha. Bir daha baksam. Ananı avradım. Oha. <laughs> Vallahi arkadaşlar bot vuramadık ama yani bir oyuncu vurduk. Oha. Güzel. Olur olur. Güzel güzel. Şunu alalım ya.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ses gerçekten çok kötü ya. Çok kalitesiz yani. Vallahi her zaman aynı kulaklığı kullanıyorum ama bu yani bu da aynısı ama işte farklı ses çıkıyor yani. Vallahi bir şey anlamadım ama neyse ya. Şimdi arkadaşlar biz nereye gideceğiz biliyor musunuz? Vallahi ben bilmiyorum abi, nereye gidiyorum acaba şu an bilmiyorum hiç. Tamam buldum. Nereye gitsem buldum abi, süper. Vallahi çok iyi yer buldum. Şu an oraya gidiyorum abi. Buradan vurmasınlar bari ya. Şöyle dümdüz gidiyoruz abi, tamam mı? Size de gösterdim zaten. Aşırı iyi yer arkadaşlar, kimse gelmiyor, merak etmeyin. Siz de gönül rahatlığıyla pusabilirsiniz. Şimdi bunu deyip ölmem yok mu peki? Yok ya, ölmem, burada kimse olmuyor gerçekten. Bakın arkadaşlar tam da şurası. Yani şurası abi. Şurada kim olabilir ki yani? Motoru bırakıyoruz abi oraya, tamam mı? Sonra geliyoruz. Şurada pusuyoruz abi. Şurada bak. Vallahi efsane yer arkadaşlar gerçek. Aa, oha lan. Vallahi alan bize verdi arkadaşlar. Vallahi billahi. Bu arada iki saattir vantilatör açmıştım. Telefon soğuk. Buz tutuyor. Soğuk ne ya? Arkadaşlar bu arada fan almayacağım ya. Vallahi geçen gün pazara gittim abi, tamam mı? Fan on altı çarpı beş kaç ediyor abi? Ee, bir dakika. yirmi ile çarpalım. yüz seksen T L arkadaşlar. seksen T L'ye fan vardı, tamam mı? Vallahi bak sıfır soğutma abi bak. Sadece böyle küçük şey, minik şey dönüyor. Çok yani elini atsan durur yani fan. Çok şey yani gördüğümüz yani böyle demir olsa yine fan, fan demir gibi olsa ama bu şey kapron yani. Kapron bilmiyorum ne denir Türkiye'de. Demir, demir olsa iyi de kapron yani bu. Kapron fırlanıyor yani dönüyor. Hiç şey olmuyor yani. Arkadaşlar bu arada her gün video. Her gün üç, beş, on yani bilmem kaç tane atabiliyorsam video atsam bu arada. Çünkü mikrofonumuz aldık, mikrofonla video güzel oluyor diyorsunuz. Ben de aldım abi. Artık bu mikrofonla çekeceğim videoları. Esnedim bu arada, neyse. Şarjımız kaç arkadaşlar? otuz altı. Şimdi ben bu videoyu çektikten sonra hemen editleyeyim, YouTube'a atayım, ikinci videoyu çekeyim. Sonra üçüncü, dördüncü, bak. Boş durmak yok abi. Vallahi çabalayacaksın bu hayatta yani. Çalışacaksın böyle. Ama bir dakika, benim kendi hesabımı kasmam lazım o zaman da. Neyse ben bulurum ya hesap. Bulurum hesap. Adam geldi bu arada. Lan buraya niye geliyorsun? Tam da benim arabayı durdurduğum yerde durdu ha. Gidiyor. Yo geliyor.
Oha. Vallahi iyi oldu ama herkes yerimizi duydu arkadaşlar. <laughs> Ama güzel ya. Birisi daha geldi, sağ üstümüzde sesini aldım. Ya inşallah ölmeyiz çünkü puan koruması boşuna gider. Yani puan korumamız var. E, ilk on üçüncüye kadar ölmemeliyiz. Şu alanda ölürler ya. yirmi üç mesela iki kişi şurada desek. üç kişi şurada beş oldu. yedi, sekiz, on, on üç, on yedi. Şurada da ikisi on dokuz. Bir kişi nerede? E bir kişi nerede abi? Bana açıklayın bunu. At ateistler bunu da açıklasın bakayım. Bir kişi nerede? Ya on dokuz. Ha tamam, o da öldü. Alandan geliyormuş galiba. Abi böyle saçma bir alan görmemiştim gerçekten. Zaten benim motorum var. Bana ne abi ya? Valla bana ne? Arkadaşlar on saniye kala gideceğiz. Arabamıza bineceğiz, topuk yapacağız. Bu arada öldürdüğüm adamdan biraz M dört falan almaya çalışacağım. Bu arada hesabımız bu. Custom hesap bayağı iyi arkadaşlar. M dört dört seviye, Groza dört seviye, Vector dört seviye, A K dört seviye ama M dört çok kötü ya gerçekten. Neden biliyor musunuz? En son gelen M dört var. Yani maskara olsa neyse de. <laughs> Vallahi kim istemez ki yani hesabının maskara olmasını böyle dört seviyeli falan. Bir dakika, oraya adam mı geldi? Ya orada adam var mı yok mu bilmiyorum ben. Sıkmaya da korkuyorum ha şimdi. Ha var var, sesini duydum adamın sağda. Bu soldaki gitsin. Anana. Lan ben adamı lootlayamayacağım. kırk saniye kadar her şeyi yapmam gerekiyor. Vallahi başka şansım yok yani. Ya üstümde adam varsa ne bok yiyeceğim ben ya. Ya burada adam varsa? Boku yeriz. Yokmuş ya. Keşke lootlasaydık. Ama motora biner binmez vurabilir beni. O yüzden biraz kolaçan edeceğim. Ya korkuyorum <laughs> gerçekten. Hadi bismillah. Tamam, kimse yokmuş abi, süper. Arkadaşlar şimdi nereye gideceğiz? Ben hiçbir bilgim yok. Eksi de yemek istemiyorum yani. Eksi derken kastettiğim şu. Puan koruması boşuna gider. Yoksa ben artı bir alsam bile yeter yani.
Ya şuraya kafa atmak istiyorum ama herkes oraya kafa attı ya. Diğeri de attı bak. Vallahi arkadaşlar çok korkunç ya burada şey yapmak. Bana vurma, bana vurma. Ya gerçekten çok korkunç. İşte bu ya bak. Ya arkadaşlar artı üç verecek ben diyorum. Siz kaç diyorsunuz? Yani şunu öldük abi, şuna yani. Şu şu arkadaşa öldük yani. Bence üç verdi abi, üç. üç diyorum. dört vermiş. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.